Selamun Aleyküm kıymetli takipçilerimiz. Allah'ın rahmeti, mağfireti, feyzi, bereketi hepimizin ve bütün inananların üzerine olsun inşallah. Her akşam olduğu gibi bu akşam da farklı konuklarımız olacak inşallah. Kur'an-ı Kerim tilaveti olacak. Ben sizleri daha fazla bekletmeden bu akşam kul hakkı kavramı üzerine sohbetimiz olacak inşallah. Ben hocalarımı davet etmek istiyorum sizleri de fazla bekletmeden. Ee, müftülüğümüz, ilçe müftülüğümüz e, görevlerinden dünyamın Koç hocamı Kur'an-ı Kerim tilaveti için çağıracağım. Hak kavramı konusunu işlemek için de Çol müftülüğümüz, din hizmetleri uzmanı İsmail Aras hocam inşallah sizlerle olacak. Aklımıza takı konuları paylaşacağız. Sormak istediğimiz soruları sorularımıza inşallah. ifade etmeyi Rabbim nasip eylesin. Bu hizmetlerimizi daim eylesin. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı dergahında kabul eylesin kıymetli takipçilerimiz. Ben şimdi o zaman Zatbiyan davet ediyorum. Selamun Aleyküm hocam, hoş geldiniz. Aleyküm selam hocam. Hoş bulduk. Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar. Günler, hayırlı akşamlar sayın hocam. Ee, hocam Kur'an-ı Kerim tilavetini alalım. Buyurun. bir aleyküm hocam. Eyvallah. Eyvallah. <laughs> بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أَطِيعُ اللَّهَ وَرَسُولَهُ اطيعوا الله ورسوله ولا تبلوا عنه وانتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم ما يسمعون إن شر الدواب عند الله سنربكم الذي لا يعقلون ولم علم الله فيهم خيرا لأسمعهم وَلَمْ أسمعهم لتولوا وهم معرضون يا أيها الذين <سؤال> آمنوا استجيبوا لله وللرسول <سؤال> إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا ان الله يحول بين المرء وقلبه وانه اليه تحشرون وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً ۖ واعلموا ان الله شديد العقاب. صلى الله عليه Çok teşekkür Müftülüğümüz personelinden. Dünya Bünyamin Koç Hocama Kur'an-ı Kerim tilaveti için teşekkür ediyoruz. Ağzınızı sağlık Sayın Hocam. Eyvallah Hocam. Evet. Allah razı olsun. Şeref verdiniz efendim. Allah razı olsun. Şerefli takipçilerimiz şu anda ekranımızda gördüğünüz gibi Din Hizmetleri Uzmanımız İsmail Aras Hocam bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk Sayın Hocam. Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum inşallah. Çok teşekkür ediyorum hocam. Rabbim oruçlarımızı kabul eylesin inşallah. Amin. Sizlere, değerli takipçilerimize hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum inşallah. Rabbim bizi hoş gelen Ramazan'ın hoş bulduklarından eylesin. Amin. Ramazan'ı bizden bizi Ramazan'ı hoşnut ve razı olanlardan eylesin inşallah. İnşallah. Kendini kaybedenlerden, kendini unutanlardan, kendini tutmayanlardan değil de kendini oruçla tutanlardan eylesin. Rabbim Ramazan'ın hakkını verenlerden eylesin diyelim inşallah. Amin Sayın Hocam. Çok teşekkür ederim dualarınız için. Ee, Amin Hocam. Hani mübarek Ramazan ayındayız. Bu sadece Ramazan ayına mahsus değil. Aslında ümmeti Muhammed'in bildikleriyle beraber nasıl amel ediyorsa bu hususa da gayet riayet etmesi gerekiyor. Bu gece hak kavramını ele alacağız Sayın Hocam. İnşallah. i̇nşallah. Hak kavramı nedir? Hak deyince ne anlıyoruz sayın hocam? Bunu bir izah evet. edelim inşallah takipçilerimize. İnşallah Mehmet hocam e, hak kavramı tanımının daha iyi oturması için önce küçük bir girişgah yapmamıza müsaade edin inşallah. Buyurun buyurun sayın hocam. E, yeryüzündeki varlıkların en mükemmeli kuşkusuz insandır. Çünkü o en güzel bir kıvamda yaratılmıştır ve akıl nimetiyle donatılmıştır. İnsan için başka insanlarla tanışmak, onlarla yardımlaşmak, onlarla bir arada yaşamak en tabi bir ihtiyaçtır. Yeryüzünde huzur içerisinde bir hayat sürdürmek, Allah'ın sayısız nimetlerinden meşru ölçerisinde faydalanmak için neslin devamını sağlamak ve ihtiyaçları karşılamak için e, toplum halinde yaşamak, yaşama bağlıdır. Ve insan sosyal bir varlık olduğu için de e, toplu bir şekilde cemiyet halinde yaşamak zorundadır. Cemiyet halinde de yaşarken bu da kendisiyle beraber bir takım hak ve sorumlulukları getiriyor. İşte e, hak kavramı buradan devreye giriyor. İslam dilinde de çok özel bir yeri vardı hak kavramın. Sözlükte gerçek, sabit, doğru, varlığı kesin olan şey anlamına gelen hak kavramı batılın zıttı olarak kullanılmaktadır. Terimsel olarak da baktığımızda kıymetli hocam, bir sözü, bir işi yerinde, zamanında ve gerektiği kadar yaşamak söylemek ve yapmaktır. Kısacası hak hukukun koruduğu menfaat olarak da tanımlayabiliyoruz. Kur'an'a baktığımızda hak kavramı Kur'an'ın en temel kavramlarından birini olduğunu görüyoruz. Ve Kur'an-ı Kerim'in adeta anahtar bir kavramı olduğunu görüyoruz. Yine hak kavramı Kur'an'da türevleriyle birlikte 247 yerden geçtiğini daha birçok yerde batının zıttı olarak geçtiğini görüyoruz. Ve bu Kur'an'da geçen hak kavramı genellikle çoğun olarak Mekke'de inen ayetlerden geçtiğini ve burada da tevhidi insanların kalplerine yerleştirmek için çok önemli bir görev yaptığını, çok önemli bir görev olduğunu görüyoruz. Evet. Yine kıymetli hocam aynı şekilde e, Kur'an'da geçtiği anlamlarıyla birlikte hadislerde de sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kullanmışlardır. Evet. Sayın hocam e, sözünüzü balla kesiyorum. Sizden e, ittiramım. Telefonunuzu biraz daha kendinize doğru e, e, hafifçe e, <laughs> çok teşekkür ederim sayın hocam. Şimdi evet, daha iyi. Ayetlerimizin daha iyi anlaması açısından. Sağ olun hocam. Eyvallah. Peki, böyle devam edelim hocam. Hak denince i̇nşallah. aklımıza kimlerin hakkı gelir? Hani hep hak kavramı diyoruz. İşte şuna riayet etmemiz gerekir. Baştan ayetlerle beraber bunu izah ettiniz. En güzel şekilde yaratıldığını, saygı göstermesi gerektiğini. Bunlardan ben şunu anlıyorum. Hak denince demek ki birilerinin hakkı olduğunu ve kaç çeşit hak olduğunu da takipçilerimize paylaşırsak daha iyi anlaşılacak inşallah Sayın Hocam. Buyurun. Eyvallah. İnşallah hocam. Evet. Her insanın üzerinde birçok hak ve sorumluluklar vardır, Kıymetli hocam. Evet, ee, hocam. Yaratanın ve yaratılmışların bir diğer ismiyle hukukullah dediğimiz Allah'ın hakları ve evet. hakul ibadetimiz dediğimiz yaratılmışların hakkı olarak iki şekilde özetlenebilir. Allah'ın üzerimizdeki hakların O'nun varlığına ve birliğine inanmak, hiçbir şey ortak koşmadan ona ibadet etmek, emirlerini tutmak ve yasaklarından sakınmak gerekir. İnsanlar arasındaki ilişkiler bir diğeri de hakul ibad dediğimiz insan yaratılmışların hakkıdır ki yaratılmışların en başında da insanlar gelmektedir. İnsanlar arasındaki ilişkiler de fertlerin karşılıklı hakları içerisinde yer almaktadır. Bunlar işte anne-baba hakkı, eş hakkı, komşu hakkı, akraba hakkı, arkadaş hakkı, işçi hakkı, işveren hakkı olarak insan hakları olarak kullanmaktadır Yine e, haklarına riayet etmemiz gereken e, canlı varlıklar vardır. Onların hakkı da gözetmemiz gereken haklardır. Bu haklar da onları incitmemek, as ve susuz bırakmamak yuvalarını yıkmamak, öldürmemek, gereğinden fazla yük yüklemek, ee, bir diğer yine doğaya, çevreye karşı e, doğayı çevrenin de bizim üzerimizde hakkı vardır. Onların hakkını korumak. Ee, bir diğer de kıymetli e, hocam, tam o hakkı dediğimiz hak vardır. Bu evet, hak hem e, hukukullah dediğimiz Allah hakkı içinde yaratır, hem de hakul ibadet dediğimiz Yaratılmışlar e, hakkı içerisinde yer alır ve bu hak e, biraz daha, bu hakkından daha biraz daha ağır ve bana daha büyüktür. Onun için bizler elbette ki bütün haklardan hassas olmamız lazım ama söz konusu e, tam hakkı olunca burada daha büyük bir e, hassasiyet göstermemiz gerektiğini düşünüyorum inşallah. Teşekkür ederim Sayın Hocam. İsmail ee, e, <laughs> Hocam. Şimdi yeryüzünde hani savaşların çoğaldığı malum, buna herkes şahit evet. oluyor. Zaman zaman içimiz yanıyor. Bugün yeryüzünde yapılan savaşların, yapılan haksızlıkların, zulümlerin en önemli sebebi ne olabilir hocam sizce? Ya kıymetli hocam tabii bunun çok büyük sebepleri çeşitleri sebepleri olabilir. Ama şunu diyebiliriz. Yeryüzünde herkes hakkına razı olursa, bütün bu haksızlıklar önlenmiş olur. Herkes bir başkasının hakkına saygı gösterirse, kendi hakkına razı olup da diğerine saygı gösterirse, o da ona saygı gösterir ve bu e, ilişki o zaman bir haksızlık olmamış olur. Bu aile ortamında da olsun, mesela bir ailede her biri kendi hakkına razı olursa o ailede bir huzur, bir mutluluk olur. Bunu işte bir mahallede, bir şehirde, hatta ülkeler arası, bakın bugün işte yanı başımızda e, Stürüye vardır. Adam 10 bin kilometrede gelmiş, kendi hakkına razı değil. Oradaki insanların kaynaklarına, petrollerini elde etmek için kendi hakkına razı olmuyor. Onların hakkına da göz bitiyor. Onun için eee Demek ki insan gerçekten kendi hakkına razı olursa, karşıdaki insanın hakkına da saygı gösterirse, e, bu savaşların, bu zulümlerin eksileceğini ve yok olacağını düşünüyorum kıymetli hocam inşallah. Adaletsizlik bunun en ön sebeplerinden bir tanesi o zaman değil mi hocam? Yani. Elbette kıymetli hocam. Tabii e, birçok kavramda e, hak kavramı ile adalet yer yerine kullanılır. E, adalet bir şeyi yerli yerine koymaktır. Hak da aynı zamanda öyledir. Rabbim her şeyi yerli yerinde en güzel bir şekilde yaratmış ve yerli yerine koymuştur. Bizlere düşen de onu yerli yerinde korumaktır. Kıymetli hocam. Evet. Ee, hak kavramının batının zıttı olarak kullandığını söyledik. Ee, bunun da yaklaşım e, terim olarak zulüm vardır. Zulüm de bir şey yerinden etmektir. Ee, onun için de maalesef işte e, hak yerini bulmadığı zaman hakkın olmadığı yerde batıl orada bir yuva kurar ve batıl oraya hakim olmaya çalışır. Aslında evet, evet. denen bir şey yoktur. Hakkın olmadığından o kendinden ortaya çıkıyor kıymetli Sebebi de müsebbibi de tabii ki evet. insanlar oluyor değil mi hocam? Tabii tabii. Böyle devam edelim sayın. <laughs> hak bağlamında... <laughs> Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri üzerinden gidelim ki takipçilerimiz biraz daha hani ne anlama gelecek? Hak yediğinde ne olacak? Müflisi tarif edebilir miyiz hocam? Müflis kimdir? Bunu tanımlayalım. Buradan da devam edelim inşallah. Eyvallah hocam. Bizler müflis deyince bazı kavramları genellikle kıymetli hocam. Hep dünyeli olarak, dünya açısından içini doldurmaya çalışıyoruz. Dua ederken de mesela duamızın içerisine baktığımızda daha çok dünyalıkların olduğunu görüyoruz. Evet. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müflis tanımı ile bugün işte bir sokağa çıkıp bir röportaj yapsak ki sizce müflis kimdir? İlk aklımıza gelen parasını malını kaybeden hemen geliyor aklımıza Tabii. ki sahabi efendilerimizin de aklına o gelmiştir elbette ki bu da müflisliğin iflaslığın bir parçasıdır fakat hadisi hep birlikte hatırlayalım. Allah Resulü Efendimiz'in asıl orada dikkat çektiğini sonra üzerinde durmaya çalışalım inşallah kıymetli hocam. İnşallah hocam. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, bir gün sahabelerle birlikte otururken e, sizce müflis kimdir? İflas eden kimdir? Buyurunca ashab orada bizim aramızda müflis malını ve parasını kaybeden malı ve parası olmayan kimsedir. Bizim anladığımız gibi Sahabi efendilerimiz de anlamışlardır. Böyle tarif ediyor e, tabi. Evet. Sevgili Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Gerçek müflisi şöyle tarif ediyor. Şüphesiz ki ümmetimde müflis şu kimselerdir ki kıyamet günü namaz, oruç, zekat sevabıyla gelir. Yani bunları yapmış, sevabı almış o sevapla gelir. Fakat şuna sövmüş buna zina iftirası atmış, şunu dövmüş, olarak da şuna iftirada bulunmuş ve şunun kanını dökmüş diyor. Böyle birisi böyle geldiğinden onun iyiliklerini, onun o iyilik, o iyiliklerdeki sevabı şuna, buna verilir. Ve üzerinde kul hakkı bitmeden eğer sevapları biterse hak sahibinin günahları kendisine yüklenir ve neticede cehenneme atılır Allah korusun. Evet, i̇şte diyor efendim. ki, ümmetindeki asıl iflas eden, asıl müflis budur. Ee, gerçek müflisi, gerçek iflas edeni sevgili peygamberimiz tarif ediyor. Bizler e, dünya olarak iflas edersek, dünya olarak, dünyalık olarak, mal olarak, para olarak iflas edersek, belki onu kazanma ihtimalimiz çok yüksektir geri kazanabiliriz. Fakat Allah korusun işte az önce Efendimizin hadisinde de buyurdukları gibi öyle bir iflasla kıyamette karşı karşıya gelirse işte asıl iflas, asıl müflis duruma düşmüş oluruz. O daha tehlikeli. Allah korusun inşallah. Rabbim bu duruma düşmekten de cümlemizi muhafaza eylesin diyelim inşallah sayın hocam. Teşekkür ediyorum cevabınız için. Kul hakkı Allah Allah. hükmü ne olur hocam? Hani konuşuyoruz, e, izah ettik. Kul hakkı şöyledir. Kul hakkı denince aklımıza şunlar gelir. Müffisi tarif ettik. Ve burada bunları yiyince kul hakkını yemenin de hükmü ne olur? O ortaya çıkıyor Sayın Hocam. Kul hakkı nasıl ödemek? Ödemenin yolları nelerdir? Eyvallah kıymetli hocam. E, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kul hakkı bulunan kişilerin e, hak sahibi olan mazlumlardan helallik almasını istemiştir. Az önce de müflis hadisini de açıklarken e, yine burada e, gerçekten bu duruma düşenlerin iflas edeceğini, yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam imkanı olduğu halde e, bakın en küçük bir şeyde zamanında borcu ödemeyenlerin de kul hakkına gireceğini e, şöyle buyurmuşlardır. Ödeme gücü olduğu halde zengin kişinin ödemeyi ertelemesi zulüm olarak nitelemişti sevgili peygamberimiz. Evet hocam. Yani bugün de toplumda en çok yine sıkıntıya düştüğümüz konulardan, şikayet ettiğimiz konulardan birisi de kıymetli hocam budur. Yani evet. bizim İslami değerlerimizden, Kur'an'ın emirlerinden biri olan tarz-ı Hasen dediğimiz borç e, konusunda da bugün insanlar artık birbirine borç vermeyi e düşünmüyorlar istemiyorlar çünkü diyor ki yarın vereceğim ama üç ay sonra Antakya'ya gelebiliyor bunu da suistimal ediyoruz bu da e, kardeşimize karşı bir güvensizlik maalesef oluyor. E, burada da görülür ki e, kul hakkı kişinin ya cennet ya da cehenneme gidişinde önemli ölçüde e, belirleyici rol olduğunu görüyoruz Kıymetli Hocam. Onun için Allah'ın e, huzuruna kul hakkıyla çıkmanın çok ağır bir vebal çok ağır bir vebaldı. Çünkü böyle bir günahı Allah tarafından bağışlaması hak sahibin affetme şartına bağlanmıştır. Yani bu çok önemli. Aslında Allah'ın hakkı dediğimiz hukukullah işte öyle biliyorsa öyle bir şey olsa belki Allah kendi hakkını affeder. Ama kul hakkı olunca bu defa affedebilmesi için hak sahibinin affetme şartına bağlanmıştır. Ve e, hak sahibi hakkını almadıkça e, veya bu hakkından vazgeçmedikçe de e, kul hakkı yiyenin bu günahı affedememektedir. E, affedememektedir. Çünkü ilahi adalet de bunu gerektirir kıymetli hocam. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veda hutbesinde şöyle buyurmuşlardır. Ey insanlar! sizin canlarınız, mallarınız, öz ve namuslarınız Rabbinize kavuşunca kadar birbirinize haramdır, dokunulmazdır buyurmuşlardır. Buna göre bizler maddi olan mesela gaz, hırsızlık ve izinsiz olarak almış olduğumuz bir malı veya parayı sahipleri biliyorsa sahiplerine vermemiz, ve, veyahut da işte onların mirasçılarına vermemiz e, bilinmiyorsa fakir birisine ve hutta hayır bir hayır kurumuna onun namına sadaka olarak vermeliyiz ayrıca e, yapılan bu kusurdan dolayı Rabbimizden af dilemeliyiz ve af ve mağfiret dilemeliyiz mal ya da e, darf gibi şeyler de olmuyor mesela gıybet yapmışız İstira etmişiz. Bu gibi durumlarda en önemlisi mümkünse e, hangi kişi hakkında konuşursan ondan helallik alabilmektir. E, ama bununla beraber her zaman bu şartını yerine getirmek mümkün olmuyor. Bazen insanlar işte bunu bundan çekiniyorlar, bunu yapamıyorlar. Ama en azından bu defa da kendi adına tövbe etmek hak sahibi namına da istiğfarda bulunmak, hayır hasanat yapıp e, sevabını ona bağışlarsa inşallah keferat olacağını düşünüyoruz. E, çünkü kul hakkı ile Allah'ın huzuruna çıkmamak lazım. E, Rabbim kul hakkı ile huzuruna çıkmamızı istemiyor. Mehmet Hocam. Sayın Hocam. Gerçekten son zamanlarda, son günlerde en çok üzerimizde hakkı bulunanlar da bulunmasına rağmen durulması gereken konulardan bir tanesiydi. Sayın Hocam bu. Tabi zamanımız evet. kısıtlı. Gönül isterdi ki daha uzun uzun sohbet etmek. Sorulacak soruları size yönetmek. Ve o cevapları alabilmekti. Ama vaktimiz sayın hocam Ezan-ı Muhammediye saati yaklaştı. Takipçilerimiz namaza geçecekler. Biz onların hakkına riayet edelim inşallah. Kul hakkına evet. girmeyelim. Söz ettik. Biz anlattık inşallah. Hocam ben i̇nşallah. tekrar çok teşekkür ediyorum katımlarınız için. Sorularımıza verdiğiniz için Rabbim hizmetlerinizi daha iyi inşallah. Dediğiniz Allah gibi sizden razı olsun. Bu kadar, bu kadar Biz Bununla teşekkür ederiz. Sizlerin, sizlerin de, kıymetli takipçilerimizin hayırlı akşamlar diliyorum size. Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Allah'a emanet olun diyorum ben de. Görüşmek üzere Sayın Hocam. Bir başka programda çok inşallah. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Edeyim. Kıymetli takipçilerimiz sizlerin de iştirak ettiği gibi Sayın Hocam'a sorularımızı yönelttik. Cevaplarımızı aldık. Ee, soracak çok sorumuz var ama dediğimiz gibi Ezan-ı geldi. Sizlerin de hakkını riayet etmek adına bu akşam da programımızı burada sonlandırıyoruz. Takipçilerimize, sizlere değerli insanlar olarak ümmet Muhammed adına da teşekkür ediyorum. Müftülüğümüz adına teşekkür ediyorum. İlçe Müftülüğümüze de bir kez daha böyle bir imkanı sunduğu için sosyal medya aracılığıyla bunu en iyi şekilde kullanma adına, istifade etme adına sundukları için de ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Geceniz hayır olsun. Hayırlı akşamlar diyorum efendim.